Hiçbir şey içmeyecek kadar mı güvenmiyorsunuz bana?
Hanımefendi ben kolay kolay kimseye güvenmem. Üstüne bir de sizi de tanımıyorum yani. Kaç senelik tanıdığım insanlara bile çok uzun sürdü güvenmem ki birçoğuna da hala güvenmiyorum. Evet tamam hadi buyurun ne anlatacaksanız anlatın. Benim bugün cinayetle suçlandığımı bile bildiğinize göre o sizin bahsettiğiniz hani arkanızdaki o gizli güçler ya her şeye gerçekten hakimler ya da siz Cemal Hakver için çalışıyorsunuz.
<laughs> Cemal Hakver için çalışıyorsam ne gibi bir amacım olabilir?
Değil mi? Yani arkamda şu var bu var diye benim hayatıma girmeye çalışıyor olabilirsiniz.
<laughs> Ben sizin yatağınıza girmek gibi bir niyetim yok Kenan Bey.
O ben istemeden mümkün değil. Onu size söyleyeyim de.
Güzel. Kendine güvenen insanları severim.
Artık.
Benim sizinle kişisel ilişki kurmak gibi bir planım yok.
İyi, peki.
Sadece ortak bir düşmanımız var diyelim.
İyi hadi öyle diyelim. Bakalım.
Evet. Cemal Hakver'le ilgili işinize yarayacak her şey burada. Yalnız size veremem. Burada incelemeniz gerek.
Bu kadar mı hanımefendi?
Nasıl yani?
Yani elinizdeki şeyler bu kadar mı yani hanımefendi? Şimdi burada belli borçlar var. İşte ipotek sözleşmeleri var. Devletten kaçırılmış vergiler var, tapular var. Yani bu kadar mı? Başka bir şey yok mu yani?
Siz şaka mısınız Kenan Bey?
Efendim?
Şaka mı yapıyorsunuz diyorum.
Yok. Bunlar benim işime yaramaz ki. Başka bir şey varsa yani bakayım da bunlar yaramaz benim işime.
Cemal Hakver'i koltuğundan etmek için bu bilgiler gerekmiyor mu?
Ya belki gerekiyordur tabii ki. Yani şüphesiz tabii. Birilerinin işine yarayabilir ama hani benim böyle bir niyetim yok. Bu sizin teklifinizdi bana. Benim hiçbir zaman böyle bir niyetim olmadı ki yani. Ben koltuk sevdalısı biri değilim hanımefendi. Yani ben devlet miyim yani? Cemal Hakver bu borçlarının, bu vergi borçlarının hesabını gitsin devlete versin yani. Bana ne? Siz başka bir şeyiniz varsa onu bana söyleyin. Yoksa bunlar benim işime yaramaz.
Sizinle ilgili duyduklarım pek doğru değil o zaman.
Ne duydunuz?
Çok zeki bir adam olduğunuzu.
Hanımefendi zekanın bununla ne alakası var? Benim ihtiyacım farklı diyorum size. Bunlar benim işime yaramaz diyorum. Bu kadar. Bunun zekayla bir alakası yok. Karıştırmayın.
İyi, o zaman demek ki ben yanlış kişiye yanlış bir teklifte bulunmuşum.